Evet, yetmiş beşinci yıl mahallesinde yer alan e, dört artı bir teraslı dublex dairenin şu an alt giriş katındayız. Burası oldukça büyük ve kullanışlı bir yapıya hakim. Ev I tipi yapıyla yapılmış, oldukça geniş bir koridor var. Evin salonuna baktığımızda burada güney cephe, güney cepheye bakan bir yapıyı görüyor durumdayız. Evin güney cephede balkonu, her iki sokaktan da giriş çıkışının bulunduğu alan oldukça büyük bir şekilde tasarlanmış. Hem güney hem de batı cephede yer alan bu salonun bulunduğu noktadan karşıya geçtiğimizde evin banyo tuvaleti, şöyle alaturka tuvaleti, burada da duşakabinli klozet yapısı hakim. Yine evin bu bölümünde Hilton banyo e, konmuş durumda. Evin bu bölümü merdivenle kapatılmış, üst kat ayrı bir şekilde kullanılıyor. Buraya geldiğimizde yine doğu cephesinde yatak odasının bulunduğunu görebiliyoruz. Salonu ve mutfağının bulunduğu nokta ikisi bir arada kullanılmış. Şimdi mutfağın bulunduğu noktayı da tekrar görüyor durumda olalım. Evet, evin oturma odası ve mutfağı yine birlikte tasarlanmış durumda. Burası da kuzey ve batı cepheye hakim. Mutfak ve oturma odasından da e, dışarıya çıkan bir balkon var. Yine korumalıkları özellikle yapılmış ve e, burada koruma alanı sağlanmış durumda. Yine ev doğalgaz kombiyle ısınıyor. Mutfak doğalgazının da evin içine bulunduğunu söylememiz gerekirse e, gayet doğru ve yerinde bir yorum yapmış oluruz. Şimdi evin üst kısmına, dublex kısmına geçelim. Buyurun. Evet, evin dublex olarak geçen bölümüne bakacak olursak buradan bağımsız olarak ayrılmış bir bölüm var. Direkt antenlerin bulunduğu alana geçiyor. Burası alt kat ve üst kat ayrılmış. Şimdi içeriye girelim. Evet, oldukça geniş ve büyük bir teras şu an bizi karşılıyor. U tipi diye tabir ettiğimiz bir teras yapısı var. Bu da e, dairenin teras katının tamamının e, dublex dairenin sahipleri tarafından kullanabileceğini gösteren bir işaret. Burada yaz günlerinde keyifli vakit geçirilebilmesi için dışarıya bir mutfak yapılmış.
Yine pergole ile oluşturulmuş bir tavan yapısı. Işıklar elektrik yapısına uygun olarak tasarlanmış lambalar mevcut. Şu görmüş olduğunuz üst geçidin köprünün bulunduğu yer e, Cerrahpaşa Üniversitesi Hastanesi, Adliye, İşletme İktisat Fakültesi Emniyet Müdürlüğü'nün bulunduğu binalar. Burası yetmiş beşinci yıl mahallesi. Oldukça sakin ve keyifli bir bölge. Şimdi dublex dairemizin iç kısımlarını görüyor durumda olalım. Bir de buraya bakalım. Evet, dairenin, e, dublex dairemizin üst katına, terastan sonraki daire yapısına bakacak olursak kapının hemen girişinde Alaturka e, bir klozet, düzeltiyorum, bir duşakabin, Hilton lavabo. İçeri doğru ilerlediğimizde solda yine <clears throat> kuzey ve batı cepheye hakim bir e, alan yer alıyor. Yine burada görüleceği üzere bir teras, teras yapısı hakim. Burada da yine ev, buradan da yine L tipi bir yapıyla oluşturulmuş durumda. Balkondaki çeşme boruları, elektrik prizleri ve lambiri tavanlar bütünlüğü, birlik beraberlik içerisinde hareket edilebilmesi için oldukça güzel yapılmış ve tasarlanmış. Ee, buraya baktığımız zaman evin oturma odası olarak burası hazırlanmış ve kullanılıyor. Yine görüntülü diyafon sistemi, üst katta da kombi petek. Bir diğer odaya geldiğimizde burada da yine e, evin kuzey cepheye, aynı zamanda da şuradan açıyor durumda olacağım. Ön terasına bakan e, P V C çift cam, ağaç görünümlü çift cam yapıda e, evin güzel ve dekoratif kullanılmasını sağlayan unsurlar arasında sayılabilir. Şimdi bu geldiğimiz iki karşılıklı odayı devam ettirdiğimizde burada bir mutfağımız yine üst katta yer alıyor. Alt katta birleştirilen noktaya baktığımızda ise burada merdivenlerin bulunduğu yapıyı da alt kata ulaşmamız mümkün. Şimdi yetmiş beşinci yıl mahallesinde yer alan bu dublex daireyi görmek, yerinde incelemek ve e, yer gösterme yapılarak burayı görmek, yer göstermeyle burayı görmek isterseniz e, aşağıda aşağıda açıklamalar kısmında bulunan iletişim bilgilerimi kullanarak e, daireyi, bu dört artı bir daireyi e, yerinde e, görebilir. E, çift teras hakim olan bu dairede mükemmel kahvaltılar, akşam yemekleri e, ve keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. E, bununla birlikte yapmanız gereken şey basit. Açıklamalar kısmındaki <coughs> iletişim bilgilerimi kullanarak bana ulaşın. E, bu güzel daireyi gelin yerinde görün. E, siz de e, mutlu, memnun müşterilerimiz arasına alalım. Kim bilir, belki e, keyifli anılarınızı geçireceğiniz bu güzel dairede e, mülk sahibi olabilirsiniz. Ben Gümüş Gayrimenkul'den Mustafa Elgün. Bir başka gayrimenkul inceleme videosunda görüşmek üzere. Manisa'dan sevgiler. Hoşçakalın. Bay bay.